RuLiNgame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet.
Ben de Atakan.
Ee, bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Artık kırkıncı mı ellinci mi ne deneme. Hep, <laughs> hepsi de Atakan yüzünden.
Harbiden oldu.
Hep benden gidiyor, ayrılıyor. Sonra ben ölüyorum.
Direkt. Direkt mi?
Evet. Sen şey chest'i al.
Har
Onların altındaki chest'i al.
Hayır sen al, ben direkt gemiye gideceğim.
Tamam. Adam Skype'e team olan yazıyor ya. Bas abi bas.
Bana vursaydın bir kere ya keşke. Bana vuraydın bir kere.
İmkansız, yetişmem. Arkamızda kimse yok, rahat ol. Ben aşağı chest'e gideyim, sen yukarıki.
Aha.
Çok mu bekle? Sen aşağıdakine mi gideceksin? Neyse git işte birine, fark etmez benim için. <clears throat> Hop.
Hayır mı?
Yok. Şu an yok ama. Allah.
Ucundaki chest aldın mı?
Evet.
Üstteki chest aldın mı?
Evet. Vurma, alıyorum.
Aha.
Vurma! Vurma Atakan, in şuradan, vurma.
Neyden vuracağım? <laughs>
Bak kılıçla vuracağım, öleceksin. Atakan. Vurarsan <laughs> öldürürüm seni. Bir vur.
Okum var dostum. Okum var, çekeyim mi?
Ölürüm bak, vurma, öldürürüm ha.
Ölürüm bak, vurma öldürürüm ha.
Öldürürüm ben, bir şekilde yaparım. Aa, iron çıktı.
Ver.
Şaka şaka yok. Em, şimdi Gençler Birliği.
Allah öldüm.
Mal. Öldüm mü harbi?
Adam geliyor bak, adam geliyor gemiye. Baltalı arka tarafa gel.
Gel ben sana balta atacağım.
At hadi.
Allah. Al. Attım. Atakan bunu kazanmamız lazım abi. Hani nerede adam?
Arkada.
Aa, bende tekne var, hadi atlıyoruz.
Hadi.
Allah, sakın tekneme binme. Şu Iron'la gidiyorum.
Hadi be. <laughs>
Aa, Sen de dal.
Oğlum taş kılıçlı var burada. Sen neyin kafası?
Kaç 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 kaç. Atakan hiç uğraşma, kaç.
Adamda tabi bot var anasını satayım. Ha kırarlar öyle botunu. Ha oku da varmış, sıçtık. Busla beni busla.
Aa öldü adam.
O değil de benim canım. Lan bir kalp lan, ne yapıyorsun sen?
Çekil.
Aha aldım.
Allah. Oha üç tane taş kılıç. Atakan.
Lan bana, bana gelen sana.
Al taş kılıç. Al. Attım.
Iron var mı?
O diamond var.
Ya of. Diamond'ın abiyim ya. Hadi ver şu tekneyi de gidelim.
Tekne yok ya. Dur oğlum ben az item şey yapayım, atayım.
Atma şimdi, bekle. Abi zırhıma bakar mısın ya? Böyle bir saçma bir zırh yok. Adam ortada diamond kılıç yok.
Aa lavlı yere gidelim, gel, adam orada.
Aa geçti, ben artık gittim karaya.
Bak yine benden ayrılmış bak. Bu çocuk
İsmet ölüyorum.
beni dinlemiyor gençler. Hadi gel. Bekle bak, orada adam var bir sürü, görüyorum.
Nereden görüyor?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamlar. <clears throat>
Gelişinin şerefine İsmet, bak ne yapacağım sana.
Yupi, çok sevindim. Ortadalar. Hadi dal. Dırırın. Bismillah bismillah bismillah. Kılıcı göstermeden. Oo şurada itemlar var.
Ben aldım onları. En önemlisini alamadım zaten.
Gel chestplate de attım ben dere.
Chestplate.
Şurada aşağıda.
Ya hep değeri biz giyelim anasını satayım.
Altın çocuk.
Deninin. <clears throat>
Ha gel şu şeyi alalım. Şu ikili chest'i. Sen basacaksın bak.
Hayır ben basmayacağım.
Sen.
Hayır.
Birine sen, birine ben.
Hadi bas.
Hadi çabuk ol. Ne çıktı? Bas. Bas. Oo güzel. Al Atakan, item atacağım. Atakan adam geliyor, çabuk giy şunları al. Hadi gel gidelim adamları almaya.
Oradan adam geliyor, oradan adam geliyor. Gel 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 bu tarafta.
Tamam bas. Sen bas. Ah.
Oğlum kara arkamızda adam var, ayrı kılıçlı.
Kaç kaç.
Ayrı kılıçlı kandırdım.
Oba.
Atakan diamond çıktı mı?
Hayır, iron çıktı, gel.
Git iron kılıç yap.
Sende var mı iron bir tane?
Yok. <clears throat>
Gel çabuk peşimden.
Oha, ortada adam var abi. Çok mallık yaptım. Adam mal çıktı ama.
Iron kılıcı var ama.
Ama mal. Sen de las. At iron kılıcını koş, iron kılıç yap. At iron kılıcı. <clears throat> Hadi at. Adam geldi bak, dikkat et.
Shit, ben yemek yiyeceğim. İsmet maalesef gitmem lazım.
Gitme oğlum, az daha bekle. Gel.
Oğlum gide gide.
Allah. Kim vuruyor lan bana?
Sen beni öldür. Sen beni öldür.
Dur dur. Tamam öldüreyim hadi. Kaçma dur.
Hadi öldür. Ben gideceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkürler. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.